Bugün çok önemli bir duyurum var. Arkadaşlar ben artık YouTube'u bırakıyorum. Arkadaşlar çünkü yani şu aralar Sare ile de çok video çekmiyorum. Yani uzun zamandır video yoktu. Benimle ilgili çoğunlukla. Şimdi de işte şey yapacağım arkadaşlar. Yani YouTube'u bırakacağım diye düşünüyorum. Şimdi şey yapalım aslında. Arkadaşlarımı arayıp tepkilerini öğreneceğim. O zaman ilk kişimize geçelim o zaman. Evet, önce tamam, şimdi şey yaptım ben burada 2 dakikalığına. İnco'yu arayacağız. Evet, hadi o zaman. Arkadaşlar bu arada siz sesi duymayacaksınız. Farklı bir yerden arayacağım. Ama bazılarını kendi telefonumdan arayabilirim. Mesela Sare ile Çağla'yı buradan arayacağım. İnco'nun telefonu maalesef evdeymiş. O yüzden tabletinden, yani İnciler dışarıdaymış ve ben onu maalesef tabletinden arayabilirim. Ve tamam, arıyorum o zaman hazırsak.
Kanka.
Evet, çalıyor. Alo.
Alo Dido, ne oldu?
Ya ben sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ya ben YouTube'u bırakıyorum.
Ne? Neden bırakıyorsun?
Ya ne bileyim, şu aralar zaten bayağı bir ara vermiştim.
Bence geri dön yani. Kısa bir ara daha verebilirsin ama mutlaka geri dön yani. Neden bırakıyorsun yani? O kadar takipçiniz var. Hiç değmez.
Yani Sare ile de şu aralar çok şey yapmıyorum zaten. Görüşemiyoruz. Şey yapamıyoruz. Tatilde o da.
Tamam bak, Sare gelince video atmaya devam edersiniz.
Anladım. Ama yani bırakmak istiyorum ben.
Bırakma.
Yani bilmiyorum ya.
Yani tabii ki de sana kalmış ama bence bırakmamalısın. Hani o kadar süre git takipçilerine vakit geçirdin, takipçilerine eğlendin, takipçilerin oldu. Sare ile beraber emek verdiniz buna. Bence bırakmaman lazım.
İnco. Ya sana bir şey söyleyeceğim bir de. Bir tane daha. Çok büyük şakalandın şu an. <laughs> Ne düşünüyorsun?
Şaka mıydı?
Evet, tabii ki de bırakır mıyım ben YouTube'u? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi video çekiyordum bu arada.
Video mu çekiyordu?
Evet. <laughs>
Yorum yok. Bay bay.
Tamam arkadaşlar, şimdi kapattı. Şimdi Sare'ye geçiyoruz. Arkadaşlar normalde Çağla'yla konuştum ama sesi gelmedi. Söyledikleri şunlardı. Ne? Şaka mısın ya? Yani daha o kadar emek verdin, o kadar takipçi falan var. Ya neyse, bir daha yani şey yapma işte, madem bir şey yapıyorsun bir daha benimle konuşma dedi. Ben de ondan <laughs> sonra ona tamam tamam şaka şaka falan dedim. Sonra bu nasıl şaka falan işte öyle şeyler söyledi ve ben <clears throat> Sare'yi arayacağımı söyledim arkadaşlar. Yani bu kadardı. Şimdi Sare'ye geçiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar Sare ile de konuştum ama o resmen direkt anladı yani işte şaka yapıyorsun herhalde yani beni öyle tek başıma bırakamazsın falan filan dedi. Yani çok çabuk anladı ve aslında çok kısa sürdü ve en sonunda şey dedi yani ben anlarım dedi, YouTube anlıyorsan dedi bunun şaka olduğunu bilmem gerekiyor dedi. Çünkü biz bu kanalı yani seninle açtık resmen dedi. Evet arkadaşlar, o zaman videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Ayrıca arkadaşlar Sare'nin yani bizim şeyimizi de WhatsApp'tan takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.